Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of YouTube kanalına ve yepyeni olan bir videoda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey Free Fire'da tamı tamına tamı tamına demeyeyim, tamı tamına ne alaka lan? Arkadaşlar bugün Free Fire'da takım olarak, Game of H B birliği olarak, takım olarak tekrar söylüyorum, dereceli maç çekmeye karar verdik ve bu da ilk videomuz olacak. İnşallah güzel olur. Game of H B birliği ile bir adet dereceli maç giriyor olacağız. Sürekli rush yapacağız. Güzel oynamayı planlıyoruz. İnşallah Allah yardım ederse, bir sıkıntı çıkmazsa güzel oynayacağız. Bakalım videoda da neler olacak. Eğer böyle bu tür videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hep elmas harcama, hep şu şöyle işte ne diyeyim etkinlikte elmas harcama falan videoları geliyordu. Sıkılmışsınızdır diye düşündüm. Oynanış videoları da gelecek. İnşallah güzel olur. Şimdi P K'a doğru yavaştan yavaştan bir inişe geçelim diyorum. Atımın üstünde. Atımın üstündeyim lan. O at, at çok güzelmiş ha. Ben bayağı sevdim arkadaşlar bu atı ya. Bayağı iyi. Şimdi gelen adamlar var mı? Şu anda bir takım var gelen. Sol arka tarafımızda. Haydi bakalım. Herkes silahlarını alsın. Dur lan, o silah benim.
Sesim geliyor mu?
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Sesim geliyor mu?
Abi! Beyler koşun koşun. Arkadaşlar ortalık elli altı oldu. Daha maçın ilk başından şu anda bir takımla karşılaştık. İkisini aldık. Canım bayağı bitmiş durumda. Toparladık ama silah yok. Düzgün bir silah yok. Karşı tarafa basacağız diyeceğim ama iki kişi daha var sanırım karşıda. Bassak mı acaba abi? Şimdi bu taraflarda iki adım daha, iki adam daha olması lazımdı. Ve arkamdan biri sıkıyor. Helal. Birini aldılar. Canlandırma noktası temiz gibi. Şurada birini daha vurmuşlar. Abi yavaş gidin, coşturmayın ya. Bana da kill lazım. Video yapıyoruz burada ya. Sürekli rush oynayacağız dedik. Sözümüzü tutacağız. Bak bu P K'da adam kalmadı. Aldık hemen bir evden çıkıp. Şurada susturucuyu aldım. Şunu alabilir miyim? Nişancı mermisi güzel. Gel aşağı doğru gel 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 gel. Şurada adam mı gördüm? Bana mı öyle geldi?
Evet görmüşüm. Abi yavaş ama ya. Vallahi bana kill kalmadı bak ha. Adam var, adam var, adam var.
Düşman görüldü.
Adam var, adam var, adam var. Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. İki tane. Üç tane lan.
Tetikte kal.
Yavaş. Şimdi arkadaşlar taktik yapmamız lazım. Taktiğimiz şu. Ben kuleye aşağıdan basacağım. Yusuf yukarıdan halledecek. Dalıyorum. Üç kişiler. Helal be. Şurada bir ifade çekelim şöyle. Adam var, adam var. Düşman.
Yardım.
Asıl bana yardım. Yusuf'a yardım edin.
Yardım.
Abi ortada kaldık iyi mi?
Yardım.
Allah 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 Allah.
Yardım. Yardım.
Yavaş. Yardıma gelin bana.
İyi çıkardın.
Arkadaşlar altmış beş canla iki kişi almayı başardık. Adam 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 adam. Aldık adamı da. Araba geliyor.
O araba mı acaba ya? <laughs> Lan içinde biri varmış arabanın. Allah Allah. Lan adamın kıyafeti de güzel. Sen ne yaptın sen? Arkadaşlar on dokuz kişi kaldı. Full rush devam ediyoruz oyunumuza. altı kilim var. Dereceli maç sol üst köşede yazıyor gördüğünüz gibi. Bu arada ben elmas dördüm. Yani güçlü adamların gelmesi lazım. Bot adamlar da gelmiyor. Ya biz çok proyuz ya da onlar oynamayı bilmiyor diyeceğim ama elmas dörtte de herkes oynamayı bilmiyor değildir herhalde. Şur-, şurada bir gardiyan gördüm. Buralarda adam olabilir. Bakalım bir. Şu bölgelerde adam var mı derken var gibi. Adam var. Düştü biri. Adam var, adam var, adam var. Sanırım iki takım. Canı yok birinin. Ezel dikkat et. Ezelimi basıyorlar ya. Dayan geliyorum aslanım. Bomba yok. Ezel. İki kişi Ezel'i bastılar. Üç kişiler. Lan burada kaldım. Lan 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 lan. Arkadan geldi ya. Abi çok kötü yenildik ha bak. Kötü yenildik şu anda. Mert kaldı tek. Helal olsun. Helal. Geliyorlar. Üç kişi kovalıyorlar Mert'i. Kar doksan sekiz mermisiydi. Arkana dikkat et. Bak solda solda solda. Helal. Geliyor, bir tane daha geliyor. Direkt gardiyan koy.
Helal. Bir tane kaldı. Canı yok. Abi bunlar kaç kişi geliyor ya? Ulan dört ve üç dalmışız adamlara ya. Ben yukarıya bastım aslında. Nasıl adam vuramadım anlamadım ya. Arkadaşlar artı aldık. Gördüğünüz gibi full rush yaparak artı kırk sekiz aldık. Ee, videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başaramadık. Dördüncü olduk. Olsun. Böyleymiş. Nasipte varsa bu oldu. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepiniz cansınız. Bir tanesiniz.